Yeni bir Zula videosundan hepinize merhabalar efendim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zula'da Battle Royale modunu oynuyoruz arkadaşlar. Yargı dağıtmaya geldik. Şu evin çatısını bir alalım. Arkadaşlar bu arada videoya başlamadan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum şimdiden. Kasayı aç abi, aç aç aç. Biraz kalabalık arkadaşlar. Fazla mı bek fazla bekleme yapmayacağım. Yargı dağıtacağım. Güzel zevkli bir maç olsun diye. Hepinize iyi seyirler diliyorum şimdiden. Daha başka silah var mı? Yedek silah. Tamam. Vektör. Fena değil, işimizi görür. Orada birini mi gördüm? Aynen. Kankam seni bir şöyle lobiye gönderelim biz. Bu arada kilimi çalıyorlar da. Mermim lazım. Mecburen bunu bırakayım bir. Bunu alacağım da. Orada da adam var. Dur abi sen bir dur. Bakalım bunda bir şey yokmuş. Şunun yerine de F N F al. Kankam geliyorum sana. Sana geliyorum. Seni lobiye göndereyim bakayım bir. Üste mi o? Sanırım üst katta. Kankam sen de şöyle yallah lobiye. Bombası var burada. Patlasın bir. Tamam. Uuu, M dört yüz altmış sekiz mi? Severiz. Askeri yeleği nereden buldun be? Kral. Askeri yeleği nereden buldun şimdi? Tamam, biraz mermim var. Burada da bir görmüştüm sanki yedi altmış iki. Tamam, buna da bakalım. Çantada bir şey var mı? Çantada bir şey yok. Bıraktığımız Mehmetçik burayı alalım bir. Kankam sen ne yapıyorsun orada? O loot'a baktım ben ya. Bir şey yok onda. Uuu, bak bu da çok güzel oldu aga. Şunu al. Şunu da al. Bunları da topla abi. Me- şey beş elli altı yok mecburen. Ama idare eder mi ya? Şimdilik idare eder gibi. Tamam. Mehmetçik Pro'yu mu alsam dedim de. M dört yüz altmış sekiz şimdilik idare eder bize. Şurada bir ses geldi ama. Kim sıktı abi oradan? Kankam. Nereden sıktın? Göster bana kendini. Bana bakıyormuş ya. Onda başka bir silah var da ne var bilemedim. Kankam sen, sen yazık ettin kendine ya. Sen şimdi kendine yazık ettin diyeceğim de. Biri de oradan sıkıyor abi. Ben kime bakacağım burada? Ben burada kime bakacağım? Şunu bas hemen. Bas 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 bas. Hepsi bana bakarlar zaten böyle durumlarda. Oo, vurdu birini ha. Şuradaki vurdu. Onunla bilgilenelim biz. Şuradaki arkadaş vurdu. Şunu da al. Şunu bırak. Şunu bir al şimdilik. Şimdi ölmeyelim saçma bir şekilde. Tamam, gördüm seni. Şunu al. Aga be. Nasıl kaçtı o ya? Geliyorum. Şimdi işim bitti işte. Hiç öyle yelek falan yenilemeye çalışma. Senin işin bitti. Ne oldu? Ne oldu kankam? Bana şekil mi yaptın sen şimdi? Ver bakayım şu A W P'yi bir. Adam gördüm arkadaşlar. Biraz uzak ama vurabilir miyim? Emin değilim. Ona bir sıkalım biz biraz ya.
Sen şöyle yallah lobiye kankam benim. Sen şöyle bir yallah lobiye. Seni bir gönderelim bakalım. Ulan adam. Lan dur bir ya, dur bir ya. Anam be, işaret fişeği attı. Dur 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 dur. Tamam. Ona bir gidelim biz. Hem işaret fişeğini çekelim. Gerek yok. Bir şeye ihtiyacım yok ama. Aksiyon olsun ya. Ona hemen gidiyorum arkadaşlar ben. Drop indi arkadaşlar. Adam orada loot'a bakarken ben onu bir şöyle vuralım bir tane. Bir bırak sen onu. Bir daha vurdum. Sen şöyle. Oğlum bu kadar kolay olmaması lazımdı ya. Bu kadar kolay olmaması gerekiyordu. Orada da bir koşan var da çok uzak o. O çok uzak. Alandan kaçıyor. Yok. Aa, vurdum bir tane. Şunu da al. Hadi be. Tamam dur, yakında var. Onu vuralım. O da alandan kaçıyor. Baya kaçırdım baya. Baya kaçırdım. Kötü sıktım orada ya. Tamam dur, ben de o. Salmayacağım onu. Seni salmayacağım. Buradan bir ses mi aldım? Kankam nereye kaçtın sen? Aga be dur sen şöyle. Şunu da al. Sen şöyle yallah lobiye. Tamam. Orada güzel vurduk. Sıkan var bu arada. O mu sıkıyor ama? Kankam göster bir daha. Bir daha göster. Göster bir daha be. Kral. O kral abi. Orada da öyle beklemezsin be ama. Orada da öyle beklemezsin kral. Göster hadi. Kaçmadı değil mi? Yok ya, kaçmadı o adam burada bir yerde. Lan alan dışı kalacağız hala oyalanıyorsun ya. Adam gördüm arkadaşlar, alan dışı kalacağız ama benim vurmam lazım ona. Seni bir şöyle vuralım. Orada kaçırdığımız adam. Siz de hatırlamışsınızdır belki. O adam oradan kaçmış. Ben de mecburen alan daraldığı için alana geliyordum. Orada güzel bir vuruş yaptık. Şu tepede birisi var bu arada. O sol tarafta da bir koşan vardı. Ben alan geldiği için fazla oyalanmak istemedim orada. Koş abi koş. Son yedi kişi. Pardon, son on kişi. sekiz kill aldım. Tepedekini vurursam benim için çok güzel olur. Alana girdik mi? Tamam. Alana girdim. Burada birileri yoktur inşallah. Bu arada mermim de az ya. Bana yedi altmış iki lazım. Gördüm kankam seni. Dur. Aga bir şurada da var biri. Sen şöyle bir yat aşağı kankam benim.
Bas bas bas, adam yakın. Adam yakın. Aldım sesini. O nasıl bir vuruş? Kral.
Seri katil. Katil avcısı.
Kral sen hayırdır kral. Abi. Var ya çok ucuz yırttık. Yemin ediyorum çok ucuz yırttık. Ben dedim ya, öldüm dedim ya. Maç gitti dedim. Uf, kalbim nasıl atıyor şimdi bir bilseniz. Kar doksan sekiz alınır abi. Al, alalım mı? Mermisi var mı? Mermisi çok yok. Almayalım ya. yedi altmış iki ile devam edelim artık. Şöyle bir bakalım. Abi var ya bayağı korktum orada ya. Dedim maç gitti. Bu arada gördüm birini daha orada. Ah be. Oğlum böyle de kötü sıkmazsın be. Şunu al.
Seri katil.
Tamam tamam. Çok kötü sıktım. Az daha kaçırıyorduk ama orada biri daha var. Beni görüyor. Göster bir daha. Uf be. Sıyırdı.
Seri katil. Keskin nişancı.
Oo, o nasıl bir vuruştu kral. O nasıl bir vuruştu kral. Var ya çok güzel sıktık. Şurada bir drop düştü. Baksak mı? Burada da var lan drop. Ama maymuncuğum yok ya. Hiç uğraşmayacağım dropla. Zaten full iyi durumdayız şu anda. Adama bakacağım. Son üç kişi arkadaşlar. Alanın dışındayım ben. Alana koşmam lazım hemen. Koş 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 koş. Aha gördüm orada birini. Ama sıksam mı? Alan da geliyor. De artık.
Seri katil.
Seni de şöyle vuralım kankam. Abi şu sniper'a Battle Royale'de bir alışamadım ya. Bir alışamadım şu Battle Royale'de. Bu arada kill rekorumuzu kırdık arkadaşlar. on üç kill oldu. Daha fazla vurmam lazım. Şu değer. Değmedi be. Şaka mısın? Tamam biri orada. Değdi. Şunu da al. Ama değmesi gerekiyor bazen de ya. Bazen saçma kaçıyor. Kankam dur. Lütfen dur. Gitme. Aha be. O da orada. Tamam o zaman. Tamam. Diğer arkadaş da orada. Benim acilen koşmam gerekiyor. on dört kile bu maçı bitirmem lazım. on dört kile bu maçı bitirirsem güzel ama o adamı orada kaçırmasaydım daha güzel olurdu. on beş kill yapardık ve çok güzel olurdu ya. Dediğim gibi Battle Royale'de bir alışamadım aga. Şu sniper'a alışamadım. Normalde biliyor musunuz yumuşatlarımı? Sniper'cıyım ama Battle Royale'de bir değişik geliyor ya. Ama halledeceğim. Kral. Onu da halledeceğim. Aga. O adam. Şimdi.
Alan bu tarafa verdi alanı. Oraya çok gitmeyelim. O adam oradaydı ama her an başka bir yerden gelebilir. Hani direkt sadece oraya odaklanmayalım. Önüme de drop düştü. Benim cover alacağım bir yer lazım alanın içinde ya. Konteynere gidelim bari. O adam bir gösterse rahatlayacağım da. Adam tamam. Tamam. Şimdi okey. Gel az daha. Ya kankam sen hayırdır ya. Sen hayırdır ya. Sıkmayacağım. Hiç sıkmayacağım. Şunu al. Tamam mı? Bununla oynayalım mı biraz arkadaşlar? Dur orada. Dur orada. Dur orada. Yerimi bilmiyor şu anda. Tamam. Göster bir daha. Alan dışı kalır değil mi? Bak. Ha, gel gel. Şunu al. Şunu da al.
Seri katil. Keskin nişancı.
Hadi bakayım, sakin olacaksınız arkadaşlar bu durumda. on dört kille birinci olduk ve umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.